Bir daha yaparsan gerçekten yiyeceğin dayağın haddi hesabı yok. Ona göre şuradan tas çıkar. Tas çıkar şuradan. <laughs>
Tas. Hangisi tas oluyor? Tas mı?
Ne? Konuşalım mı? <laughs> Kay onunla kay.
Hayır oğlum.
Kay onunla.
Burası edepli bir kanal.
İlk önce elmalarımızı
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı turta yapıyoruz.
orada gitsin, onun içine rendeleyeceksin.
Tam başlamadan hemen iş veriyor. Hangi tabağa? Tadım bitti.
Hamuru açın diyor, ben açamam.
Biz hamur açamıyoruz, o yüzden videoyu bitirmek zorundayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şunları al, köpük olmasın.
Bunu içine koyayım mı? Ben rendeliyorum.
Bir dakika, onu niye çıkardık ki zaten? Onu kullanalım ya.
Sen Allah'ım ya. Nasıl ağladım? Beytullah abiler.
İş yerindeki arkadaşlarım, Beytullah abi, ustalarım, herkes özür.
<laughs> Ben, ben de sevgili olmanın üç tane kuralı var.
Yapsana yavrum benim.
Benim yediğim yemeği yemeyeceksin. Tamam aşkım, yapıyorum. Şunu yapıyorsun değil mi? Şu mu? Bu mu?
Bununla ya.
Bununla.
Bununla, bununla.
Bununla. Şöyle şöyle değil mi?
Hı. Şu an saat on bir, gece ikideyiz ben.
Hayır. Böyle değil mi? E bir şey düşmüyor.
Şimdi küçük küçük yapıyor.
Demek ki Antalya'da böyle oldu.
Şey gibi oldum ben de ya. Şey yapıyorum, izlediğim elini yıkıyor ya hep. Benim de takındım, ben de hep elimi yıkıyorum.
Evet arkadaşlar, ben e, gastronomi okudum. Ama ga gastronominin ben astronot olduğunu sanıyordum.
Sen mi?
O yüzden
<laughs> O yüzden mezun olamadım.
mezun olamadık. Evet ama kodum veletler, siz bu videoları seviyorsunuz. <laughs> Diamond'la sayfayı çekti ya zaten. Hep gözükür.
Çünkü reklamla yapılacak bir şey değil.
Şimdi var ismini söyledik, ismini de sansürle. Gözlerim yaşardı, o soğanda mıydı?
Ya.
Midem fena oldu ha. Hani ölüm sessizliği var evde.
Hadi kes sesini ve işini yap.
Başlık şey, <laughs> ilk videomuz kavga çıktı.
Normalde de çıkıyor zaten. Taklidimi yapıyorsun. Hissediyorum. Göremesem de. Bu kurabiye güzel olmazsa suçlusu sensin.
Yo sensin.
Pardon, ben hep yapıyorum, gayet güzel oluyor. Ne yap biliyor musun? Onu bırak.
Bu bitmiyor ki.
Tam bırak kahretsin.
Çıkar kapatalım.
Al şunu.
Ya böyle bir şey var mı? Biz niye bunu kullanmıyoruz gibi?
Rendeyle daha güzel oluyor diye ama beceremedim. Ver şunu bana.
Sensin o becermek. Of, beş işi aynı anda yapıyorum ya.
Ben yapacağım.
Şunu tutuyorum iki bir elimle. Bir elimle tereyağı karıştırıyorum.
Bir elinde niye tutuyorsun? Geri kalan üç iş ne oluyor?
Ee, Ya ben galiba lavabo ihtiyacım geldi de neyse.
Gelemez.
Yani biz evliyiz arkadaşlar. İnanmayanlar nüfus cüzdanımızı isteyenler abone olsun. Evde üyelere katılırsanız eğer nüfus cüzdanımızı T C'siz halinde paylaşıyoruz.
T C'siz halde.
<laughs> Hayır, T C'li haliyle, T C'siz haliyle.
Bir abone için dolandırılalım mı yani? Üstümüze şirket mi açsınlar? Eridiyse kapatsana altını.
Erimemiş canım benim. Sıla eridi mi baksana.
Nasıl?
Erimedi. Kendi de emin olmuyor bana söyle.
Ben şu an var ya üç iş birden yapıyorum. Orada hamurun kanalı duruyor. Tereyağı duruyor ve ben burada elma dilimliyorum yapamayacağını bildiğim için. Koysana onları oraya artık.
Bir dur aşkım ya, acele ettiriyorsun. Bir kaşık versene ya şunun için size.
Elinle yapsana.
Elim pislenmesin.
Şuraya bak. Tamam hadi koy.
Ümraniye Can Pazarı ama.
<laughs> Hijyen desen var. Hadi. Bir de çekiyor pislesinler diye. Bir elmamız kaldı. Bunu da sen yersin. Düzgün yap ya. Şuna havluyu versene, tereyağını alacağım. Havlu. Elini yıka ya.
<laughs> Hangisini yapmamı söylüyorsun?
Elini yıka ya, havluyu ver dedim ya.
Havlu ne havlusu? Kağıt havlu.
Altta. Altta. <laughs>
Lan bir de elimi kuruladım ama.
Evet.
Al işte.
Ne? Hayır, elleme benim işimi. Elmayı yap. Şuna bak bakayım yoğurt ne kadar, ne kadar konması gerekiyor.
Ben de yapardım ha. Uykum geldi ya.
Burada nasıl yapılır yazıyor. Yukarı çıksana.
Elmalı kurabiye nasıl yapılır izle. Aşkım üç e, bir su bardağı.
Şeker koyuyor mu hamuruna? Bak bakayım.
<laughs> Kapak fotoğrafı aldım aslında.
Şeker koyuyor mu hamuruna?
İki dakika şey yaptım. Şeker konuluyor hamuru. Öyle bir şey yazmıyor burada.
Erkeklerin beyni nasıl çalışır? Neyse normal şey. Bunda süt var mı? Şu tarife baksana çok katı oldu ya.
Süt yazmıyor.
Allah aşkına o kaşık tereyağlı ya.
Ne olacak? Boş boşuna şey çıkartma. Boş.
Elimde mi yıkıyorum sen?
Tamam tamam tamam.
Şimdi ben bunu yoğuracağım. Düzgün yapman lazım, tamam mı? Koy.
Sıkıntı yok.
Hadi.
Sen ne hadi.
Bana sorma. İçindekilerin elini nasıl
Of ya, her şey azalıyor evde.
Hadi elmalar yanıyor.
Kazancımız sıfır.
Oğlum elmalar yanıyor.
Ya bana böyle büyük görevler vermeyin ya.
Hamur yoğuramayacağıma göre.
Ya yapayım mı işte çeke?
Ya.
Ay bu pislendi ki kaşık.
<laughs> Yeni kaşık çıkaralım.
Abi her boka yeni kaşık çıkartıyoruz ama ya.
Sıvı yağ koymayı mı unuttun?
Evet.
Niye hatırlatmadın abi kız?
Rahatla baksana.
<laughs>
Alman gerekiyor yani. Bu belki de biz nasibimizde ve yiyemedik.
Tadında hiç sıkıntı yaşamıyoruz da şekli hep çok çirkin oluyor ya.
Abim yapacak ya şimdi şeklini. Güzel olacak.
Gerçi evet hiçbir şey yapmadı. Şeklini de ona yaptı. Yay onu. Ellerin yağlı olsun. Şimdi bir parça al.
Nasıl bir parça?
<laughs> Bir parça kopar işte. Kurabiye ne kadar olur sence? Karnım gurulduyor zannettim. Bakayım çalışıyormuş. Böyle bastır elinin avucunu.
He.
Ha, bastır düzlensin. Ben onun için elma koyacağım. Sen de onu kapatacaksın. Ay onun altına yağlı kağıt serseydik.
Var mı? Çok mu yapalım?
Bilmiyorum yap. Ben karışmıyorum oğlum.
Ya karıştı ya.
Bilerek mi dışarı çıkarıyorsun peki? Öyle görsel şölen mi?
Biz dursana aşkım, sen ne anlarsın ya.
Olur mu?
Ben çok kötü hissediyorum ya. Ya var ya.
Şunları gözünü seveyim düzgün yapsana ya.
Buraya sığmayacak ki hepsi ama aşkım.
Bir daha pişiririz. Yaparsın oraya koyarsın.
Hep böyle böyle yuvarlayacak mı böyle?
Oğlum bitene kadar yuvarlayacaksın tabii ki de. Ne yapacağız kalan hamuru?
Aşkım ya bayılacağım şimdi. Nereye?
Yukarı doğru ittir onları biraz. Yavrum yukarı.
Yukarı nereye aşkım? Yukarı bura.
Sen böyle bakıyorsan yukarısı bir tarafta. Bu taraf mıdır? Arada koca bir boşluk oluştu şu an. İttir. Çek kendine doğru.
Böyle olacak bu amına koyayım.
<laughs> Sana diyorum ki ucunu birleş.
Böyle olacak. Uç diye bir şey yok abi. Yukarı diyorsun, orayı yapıyorsun. Kerem Aktürkoğlu oyuncular için gerçekten güzel düşünüyor.
Gerçi sinyal de vermiyor ama. Oh.
<laughs> Bunu kimse yemeyecek galiba.
Onu mu?
Aşkım ama o kadar yap dedim bana.
Bu ne abi? Peki bu niye bunun üstünde?
Yiyorum. Uyku. Uyku tulumuna ben de.
Aşkım ya.
Biraz çirkin.
Yo, ya ben böyle bir şey görmedim hayatımda. <laughs>
Ya bence güzel oldu. Çok uyku bastırdı da bir anda.
Yarın yaparız.
Nasıl uyku bastırdı var ya.
Bu şekilde.
Biraz şeker.
Hepsi birbirine yapışmış. Turta olmuş ki zaten.
Kalmamış. Dilimleyip yiyeceğiz şimdi. Şekli boşuna verdim. Hepsi üst üste bindiği için biraz çiğ kalmış.
Gayet güzel.
Çiğ içiyor.
Benim puanım onda yedi.
Senin kaç canım?
Beş.
Senin lan?
Benim on üzerinden altı. <laughs> Niye bu kadar gergin bir ortam var?
Evet, abone ol, like at. Sinan.